Merhaba arkadaşlar. Bugün videoda T yaptı. Nasıl desem ya. İşte Squid Game karakterlerini tek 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 tek. Mesela burada bu var ve bu var. Bir tanesini çekiyor işte. Tamam, şimdi ben bunu çekeceğim. Emkıt. Bilmiyorum ki ben Türkçeyim. O kadar fazla bilmiyorum yani. Birazcık biliyorum. Oo, burada insanlar var. Yüzünü anlayabiliyorum. Elinde tele var. Ben de tıklayayım, benim de geliyor. Tık tık, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay, öldüm bile ya. Neyse. Tur bitti. Neyse, onun ilk bir katandım. Evet. Evet. Şimdi bir ne yaptı? Ya ben bilmiyorum ki. Thanos'u seçtim galiba ya. Thanos komik bir karakterdi. Thanos pıtaktan korkar. O pıtak demedim. Tatardan korkan Thanos. Ne oldu? Lan? Arkadaşlar. Oha. Oha, Thanos'u çok fazla etti. Galiba Thanos'u çok seviyorlar. Öldür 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 hepsini, öldür hepsini, öldür hepsini. Yuppi, bütün kana takım kazandı. Benim karaktere bayıldı ya. Neyse. Hadi te yapsak ne yapsak acaba? Hala var. Arkadaşlar bu arada olabilir. Ya hangi... Ya neye batıp bitti bu? Bilemem ki ya. Bu da bunu ettim galiba. Kıt ya. Anlamadım ki ya. Bu ikisini de pek bilmiyorum. Rastgele ettim. Ha, bu neden battı insan ki? Bu kim ya? Öldüm bile çoktan. Ay. Neyse. 30 29. Neyse arkadaşlar, ben bir attım geldim. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Oo, ben bu kutu tanıyorum. En sevdiğim bir karakter bu. Ama bizim tiyatro maalesef kaybetti ya. Acaba kaç tane insan gelmiş diye bir de ya. Hadi kızlarınızı çekin. Bizim yerine de 3 tane geldi ya. Yani bunu sevmiyor. Ya neden o yere o kadar fazla geldi ki ya? Bu da ya of ya. Gelmiyor. Gelmiyor musunuz? Neden elenip duruyorum ben? Armoli o ne? Oy, dinlenme. Tıktı. Keşke bu katandaydı yani en sevdiğim karakter. 196. Hadi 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 hadi. Kılıçlarınızı tekin. Tamam.
Ya yine aynı şey çıktı galiba. Hadi bu teperli bunu tetin ya. Onu tetmeyin be. Ya on. Neden onu tettiniz ki? Güzel. Lan güzel karakter ya. Sen bizim takıma gel sen döndüm. Git. Öl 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 öl. Öldürdüm. Tamam ben oynayamam. Hadi. İkimiz aynı anda mı öldük? Galiba ikimiz aynı anda öldük. Ha ben kazanmadım, ben kazandım. Benim adım ne diyor? Evet. Şimdi tekrar tıktı. Ben bu iki team bilmiyorum. Ama bu çok tektirdiği için ben bu takım kazandığı için sürekli bunu tektim. Ama bu da kim ya? Kimmiş? Neyse. Aa, bir insan. Ben öldüreteyim. Ben öldüreteyim onu. Ben öldüreteyim. Puanı ben kazandım. Gidin. Hı, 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 hı. Nerede insan? O yine ben kazandım. Planet 3 7 3 winner diyor. Evet. Dinlenme. Zaten o karakter de kim ya? Hiç bulamadım. Benim karakter neden onun içine geliyor? Neyse. Bu tettem ya, bunu seviyorum. Tamam. Hadi baltalara tıkalım. Ben karakterim bunun içine gelip gelip duruyor ya. Ne lazım be? Neyse. Hadi. Tıpı tane diyor ama patlamadı. Ya neden patlamıyor? Donuyor mu? Wi-Fi'den biraz utandı yani normal. Ha. Ne oluyor? Arkadaşlar ya. Ne oluyor? Hadi iki kişi anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Eksi param gitmiş ya. Neyse. Tet bu ne? Ha. Neyse patladı. Bu tepe bunu tettim. Neyse. Sana bakarım. Tamam tamam. Hadi hadi tabatın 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 tabatın. Tavat tavat tavat. Hadi. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyorlar. Ay bu da çok donan telefon ya. Ya da ben Wi-Fi'den utanım olduğu için. Hadi tavat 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 tavat. Şimdi kimi buluyor ya? Galiba bunuydu.
Anlamadım ki. Oy, ben kazandım yine. Ne oluyor? Anlamadım. Neyse, hadi videomuza devam ediyoruz. No. Tamam. Hadi. Hadi artık oldum be. Hangisini seçiyorum? Ama bu kötü olduğu için bunu seçiyorum. Ya yine donuyor bu. Gerçekten mi bu kadar kötü tepki ya? Ya bu erkekte ne var? Neden bu çok fazla titriyor? Yani bilmiyorum ki ben o erkeği ya. Neyse. Evet arkadaşlar, birazdan geleceğim. Birkaç itim çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Hemen buraya tırmandım rastgele. Hadi adam öldür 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 ama. Yeter, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Kat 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 tanımandan daha at oldu. Anlamıyorum. Neden ölüyorum? Hadi. Ne oldu? Galiba benim Wi-Fi kötü ya. Ya. Neyse. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize bay bay, görüşürüz.